Hoş geldin. Bazen acı çekerken sadece senin zorlandığını zannedebilir. Neden bunlar hep benim başıma geliyor? Ya da çok yalnızım, bütün dünya memnun ve mutlu, herkes iyi, bir tek ben kötüyüm diye kendini iyice o yalnızlığın derin çukuruna çektiğini görebilirsin. Tanıdık geliyor mu? Mine ben, uzman psikolog, yoga ve mindfulness eğitmeniyim. Bugün birlikte 15 dakikalık Öz Şefkat Yin Yoga 4. bölümündeyiz. İlk 3 bölümü kanalda bulabilirsin. Bugünün teması ortak insanlık hali. Öz şefkatin 3 bileşeninden bir tanesi olan ve kendimize bu pratikte yalnız değilim'i hatırlatacağız. Ki zaten şu an dahi bu pratikte yalnız değilsin. Yalnız olduğunu hissederek ya da belki acının içinde boğulduğunu hissederek kendini getirdiğin bu yerde artık yalnız değilsin. Acı çekmek ortak insanlık halidir. Acı insan olmanın bir parçasıdır. Hadi gel birlikte bu şefkat alanında hem bedenimizi hem de kalplerimizi yumuşatalım. Küçük bir nefes pratiğiyle başlayacağız. Nefese başlarken hadi benim gibi rahat bir yere otur. Oturduğun zaman duruşuna bir umursama getir. Omurgan olabildiğince uzun. Sol elini bacağına yerleştir. Sağ elinin işaret parmağıyla sağ burun deliğini kapat ve sol burun deliğinden nefes al ver. Omuzlarını kulaklarından uzaklaştır. Gözlerini kapayabilirsin. Sadece sol burun deliğinden hava giriyor ve çıkıyor. Fark et. Ve sadece nefes al. İzin ver sinir sistemin nasıl bir gündeysen bu anın içinde düzenlensin ve rahatlasın. Sadece sol burun deliğinden al ve ver. Karnına dolsun ve karnından tekrar burnundan boşalsın. Oturduğun bu yere artık biraz daha yerleşmeye başla. Kalçaların, bacakların ama omurgan hala uyanık. Çeneni gevşet, omuzlarını gevşet.
Ve bir sonra sol burun deliğinden nefesi bıraktığında yavaşça sağ elini düşür ve sağ elini kalbine, sol elini karnına yerleştir. Gözlerin kapalı olabilir, tek bir noktaya sabitleyebilirsin. Nefesine odaklan. Acele etme. Her nasıl duygularla, her nasıl bir zorluğun, bir acının içindeysen, şu an buradasın ve yalnız değilsin. Çoğu zaman kendini bu denli izole ediyor olman, yani diğerleri ve ben bakış açısıyla o acının içerisinde boğuyor olman aslında ızdırabı yaratan şey. Yani acıyı kat be kat büyüten şey. Herkes acı çekiyor, tıpkı benim gibi. Herkes zor günler yaşıyor, tıpkı benim gibi. Şimdi elini yavaşça bedeninden bırak. Sık sık uğrayacağız. Oturduğun yerde kal. Ben rahat bir bağdaştayım. Dizlerinin üzerinde de olabilirsin. Nasıl rahatsa. Ve olduğun yerde ellerin dizlerinde. Nefes alırken omurgayı dalgalandırmaya başlayacağız. Şuna benziyor. Nefes alırken ellerin dizlerinde öne doğru, omuzların geriye, kalbin, göğsün ileriye aç. Nefes al. Nefes verirken sırtını kabart. Öyle ki omuzların birbirine yaklaşsın, dirseklerin uzasın, açılsın kolların ve karnını hafifçe içeri geriye doğru al, boşalt nefesi. Nefes alırken öne doğru uzat omurganı. Resmen kaplumbağa çıkıyor kabuğundan ve hafifçe öne doğru yükseliyor, omuzlar geriye. Nefes verirken sırtını kabart, omurgan dalgalansın. Yavaşça tekrar. Ve nefes ver tekrar. Sırtını kabart, dirseklerini uzat, karnın içeri. Son kez nefes al, öne doğru açıl. Ve gel nötr bir yere. Yani göğsün ne çok öne doğru gitsin, ne omurgan geriye doğru yatsın. Olabildiğince kusursuz bir şey aramıyorum. Ellerin hala dizlerindeyken sen bedenini sağa ve sola doğru dalgalandırmaya başla. Sanki bir müziğin içerisinde salınıyormuşsun gibi. Çok büyük ya da çok hızlı bir şeye ihtiyacımız yok. Bu bir spor değil. Sinir sistemini düzenliyorsun.
Nefes al, nefes ver. Hissettiklerini yok saymadan burada kal. Daha iyi hissetmek için kendimize şefkat vermeyiz. Acı çektiğimiz için kendimize şefkat veririz. Ve ardından sabit kal. Hadi gel ilk yin pozunda birlikte buluşalım. Ayak tabanlarını birleştir. Dizlerini iki yana doğru aç. Ayakların kendine yaklaşırsa bu pozun etkisi artar. Bacaklar uzaklaşırsa bu pozun etkisi hafifler. Bugün kalça açıklığın neye izin veriyor? Lütfen orada kal. Ve ardından yastığın burada. Ayaklarının üzerine yerleştir yastığını. Nefes al. O uzamayı hatırla. Az önce öne doğru açarken yaptığımız gibi. Al nefes. Nefesi verirken bedenini öne doğru. Omurgam henüz yuvarlanmadı. Senin eğer burada yuvarlanmaya başlıyorsa burada kal. Ellerini yerleştir. Ellerini yastığına bırakabilirsin. Yastığı farklı şekillerde kullanmayı deneyebilirsin. Ve hafifçe omurganı artık eğdiğin yerde de yastığına uzan, yerleştir. Yerleştir elini, kafanı, yüzünü, hangisi rahatsa bugün. Ve izin ver dizlerin iki yana doğru açılsın. Boynun rahat, omurganı takip ederken bakışlarını yere doğru çevirebilirsin. Omuzların rahat ve serbest. Nefesi her bırakışta aslında biraz daha öne doğru bedenin kendini bırakır. Bazen gözle görülür bir fark olur. Bazen sadece içeriden duyumsarız. Bugün bu pratiğin ilk yin pozunda seni kendi şefkat cümleni hatırlamaya davet ediyorum. Yalnız değilim. Yalnız değilim. Herkes acı çekiyor. Tıpkı benim gibi. Nefesle kal, omuzlarını her cümleciğinde biraz daha bırak. Matına doğru aksın. Eğer rahatsız hissedersen arada bir değiştirebilirsin. İdare etmek istemiyoruz, hatırla. Hı? Kollarını tatlı tatlı sıvazlayabilirsin. Sinir sistemi yalnız hissettiğin zaman kendine olan dokunuşunla bir başkasının sana dokunuşunu ayırt etmez. O yüzden kendine dokunmak pratik edildiğinde aslında yatıştırıcı ve güvenli bir etki yaratır.
Ve ardından bu pozdan nazikçe önemseyerek acı çeken, zorluk yaşayan kendini çıkalım. Nefes alırken ellerinle yerden desteğini al. Yükselt, yükselt omurganı. Yastığını şimdilik kenara koy ve ellerinle bacaklarını bir kitabı kapar gibi kapat. Ellerini getir, kalçalarının gerisine yerleştir. Ayak tabanların yerde ve dizlerini sağa sola devir. Her bir pozla biraz daha şu ana kendini davet et. Zihnin o kuytu, acı veren köşelerinden ortak olmaya, insanlığın ortaklığına çevir. Ardından gel benimle bir sonraki yin pozuna. Bu pozda tıpkı az önce olduğu gibi ayakların nasıl önünde ve yerdeyse sola doğru devir ve ardından biraz sağa doğru al bacaklarını. Yani sol bacağın ve sağ bacağın nispeten birbirine paralel gibi. Öyle ki sol ayağın sağ bacağının üstüne geliyor. Yaklaşık olarak hepimizin anatomisi farklı. O yüzden birebir aynı görünmüyor olabilir. Geldiğinde yastığını sol yanına al. Ve buradan bedenini sol tarafını yastığa doğru bırakacağız. Olur mu? Hadi tekrar benimle nefes al, uza. Ve bu uzamayı kaybetmeden bu sefer öne değil sol yanına doğru bırak. Ve sol yanağını yastığına yerleştir. Kal burada. Kollarını uzatabilirsin. Bacakların olabildiğince rahat bir yerde olsun. Yastığına sarılabilirsin. Burnundan nefesleri doldur. Ve tekrar burnundan yavaşça nefeslerini bırakırken hadi benimle tekrar et içinden. Bu hissettiklerim insan olmanın parçası. Belki şu anda hissettiklerim insan olma hali. Tabii ki böyle hissedeceğim.
Bu insan olmanın bir parçası. Sana samimi gelen cümleciyi şimdi içinden tekrar et ve burada kal. Bedenin uzanmış, dinleniyor. Ve sen sadece nefes alıp veriyorsun. Nefesle kal ve içinden tekrar et. Bu hissettiklerim insan olmanın bir parçası. Karnına doluyor ve sen nefesi verirken yalnız olmadığını kendine farklı şekillerde hatırlatıyorsun. Önemseyen, umursayan bir ifadeyle. Bir sonraki nefesi alırken nazikçe yükselelim. Her zaman ellerinin desteğini kullan ve kendine sana nasıl davranılmasını istiyorsan öyle davran. Yumuşakça yüksel. Ellerini bedenin gerisine yerleştir. Dizlerini hafifçe kaldır. Resmen oyun alanım, matım. Matımın üzerinde oynuyorum. Olması gereken kusursuz bir tarz yok. Yastığını sağa doğru al. Getir getir kalçalarını, bu sefer dizlerini sağa devir ve sağ ayağın sol dizinin, sol bacağının diyelim, üzerine gelsin. Ve bu sefer bedenimin sağ yanını sereceğim. Seriyorum. Bir anda bırakmıyorum. Uzunlamasına bir seriş bu. Ser ser ser. Öyle ki artık geldiğin yerde sağ kolunu uzatabilirsin. Güzel bir nefes al burnundan ve bırak nefesini. Sol elin rahat. Ayakların rahat. Nefesi verirken ağırlığını biraz daha sağ kalçana doğru bırakabilirsin. Göz kapakların rahat, gözlerini kapamak ya da tek bir noktaya sabitlemek bir seçenek. Ve hadi gel yeniden şefkat dolu cümleciyi tekrar edelim birlikte. Şu an hissettiklerim insan olmanın bir parçası. Tabii ki böyle hissedeceğim. Bu insan olma hali.
Hadi içinden tekrar et. Ve olduğun yere kendi bedenini olabildiğince bırak. Şu an fazladan kastığın, sıktığın neresi varsa fark et. Karnın yumuşak ve nefesler karnına dolsun. Cümlecikler kalbine dolarken bedenin de bu yin pozunun içerisinde yumuşuyor, yumuşuyor. Bir nefes daha hadi benimle al. Ve ardından yine çok nazik ve umursayan bir halle ellerinin desteğiyle bedeninin üstünü yükselt. Nazikçe hadi gel, uzat bacaklarını. Matına, yere, her neredeysen yastığını şimdilik kenara al ve sırt üstü uzanalım. Kalçalar dinlensin. Bedenin tamamı sırt üstü bir şekilde uzansın. Ayak tabanlarını yere yerleştir. Son kez sarıl dizlerine. Kendine sarıl sarıl sıkıca kavra bacaklarını. Bacaklarının altından dizlerine kadar ovala hafifçe. Burnundan nefes al, sağa sola salın. Ve lütfen samimiyetle bunu bil. Yalnız değilsin. Hadi bacaklarını tek tek uzat. Ellerine kendine sarılabilirsin uzandığın bu yerde ya da ellerini kalbinin üzerine koyabilirsin. Hangisi samimi geliyor bir bak. Ve her ne şekildeyse şimdi burada çok kısa dinlen. Sadece bacaklarını uzat. Başka hiçbir şey yapmadan. Omuzların geriye doğru uzandığın yerde aksın. Saçların rahat. Kaşlarının arası rahat. Öz şefkatin bileşenlerinden biri olan ortak insanlık ile bugün kendine yalnız olmadığını hatırlattın. Belki senin için bunu yapmak zordu. Çünkü kendini uzun zamandır yalnız hissediyorsun. Ve bu senin acını ızdıraba çeviriyor. Fark et. Acı çekmek, insan olmak demek ve hepimiz acının içindeyiz. Farklı şekillerde.
Uzandığın yerde kalabilirsin bu pratiği bitirirken. Ya da benimle nazikçe, telaşsız yükselerek sağa sola devrilip de yükselebilirsin. Belki şu an nasıl hissettiğini fark edebilirsin. Bu pratiğe bakmak, yalnızlığını paylaşmayı denemek bir cesaretti. Bunun için lütfen kendine şimdi teşekkür et. İyi ki buradaydın. Teşekkür ederim. Yorumlarını, deneyimini merak ediyorum. Deneyimini paylaştığın zaman ben de burada yalnız olmadığımı hissediyorum. Lütfen benimle deneyimini paylaş. Bir sonraki seride buluşalım. Bakalım ne olacak. Kanalıma abone olmayı unutma. Sevgiyle kal.